Selamünaleyküm arkadaşlar. Bahçeme kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim arkadaşlar. Bugünkü videoyu masanın üstünden alıyorum. Bugün hava biraz serin. Bulutlu daha doğrusu. Güneş yok. Keyfimiz tıkır. Bu sabah bu güzelliklerle uyandım arkadaşlar. Bunları masanın üstüne getirdim. Emine ablacığıma çok çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bu atlaslar geçen sene Haziran ayının dördünde bana geldi. Bakın yaprak belli. Gelen yaprak şuydu arkadaşlar. Her saksıya böyle bir yaprak diktik. Ee, eski yaprak. Altı saksı var bunlardan. Bir tanesi başka renk olabilir ama diğerleri hep sarı çıktı. Değişik renkler diye getirmiş aslında bunları. Emine abla getirdiğinde çünkü çiçekleri yokmuş üstünde. Almanya'dan gelirken getirdi bıraktı. Bir yılda geldikleri e, hali göstereyim size arkadaşlar. Yine Haziran ayındayız. Boyutlarınızı gör, boyutlarını görmenizi istedim. Bakın bu yaprak taç gibi böyle goncalanmış. Yarın da bu açar. Üzeri böyle gonca dolu. Bir maşallahınızı alırım arkadaşlar. Ee, bu atlasların bu kadar gelişmesine sebep ne? Size onu anlatayım arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz bahçe toprağı kullanıyorum ve e, yanmış ahır gübresi koyuyorum. <clears throat> Bir de onu yaparken içine e, bizim sebzelere, meyvelere attığımız on bir on bir on bir diye bir siyah gübre var. Onu koyuyorum arkadaşlar. Çünkü o gübre kök gelişimini artırıyor. Sebzelerde fındıklara falan veriyoruz. Onlarda oluyorsa bunlarda da olur dedik. Her toprak karıştırışımızda iki araba toprak el arabasıyla iki araba gübre getiriyoruz. iki üç avuç da ondan atıp içine karıştırıyoruz. Çiçeklerimizi öyle ekiyoruz arkadaşlar. E, dibini de göstereyim size, diplerini. Sadece çok otlanıyor. Sürekli ot yolmak zorundasınız. Başka geliştirdiği bu. Kışın bunları ne yaptım? Kışın bunları içeri dışarı taşıdım arkadaşlar. Çünkü tamamen soğukta bırakmaya kıyamadım. Kaybederim diye korktum. Ama Talha bana o bu işin eğitimini alıyor tabii arkadaşlar. Abla soğuk almazlarsa açmazlar dedi. Dışarıda bırak dedi. Don olmadığı günleri gözettim. Ee, şeyde bıraktım arkadaşlar. Yukarıki balkonda bıraktım. Şunun yavrulanmasına, kardeşlenmesine bakın içine.
Nasıl güzel. Şu zannedersem başka renk. Bu dal da eski. Bakın bu da bu daldan ekilmiş. Şöyle. Zaten belli oluyor. Her saksıya bir dal soktuk arkadaşlar. O bir daldan böyle çoğaldı. Burada bir tane de şey var arkadaşlar. Kılçık atlas. Bu kılçık atlasta hiç gonca yok. O da çok büyümüş vaziyette. O kadar güzel gelişti ki. Şöyle alayım onu da. Böyle arkadaşlar bakın. Bu da tek daldı. Şu haline bakın. Ortasını göstereyim size. Gelen dalı da göstereyim. Şuydu arkadaşlar. Bakın. Şu da. Bu da böyle güzel gelişti. Ama bu çiçek açmadı. Bu bu yıl çiçek açmaz arkadaşlar. Belirli aya gel, belirli seneyi doldurunca açıyormuş. Ben daha önce hiç kılçık atlas bakmadım. Benim pembe kırmızı atlaslarım vardı seneler önce. Pembe hala var. Emine ablanın size en son getirdiği atlası göstereyim. Budur arkadaşlar. Bu defaki gelişinde getirdi. Şu açık yeşilleri bende çıkardı. Bu birkaç sopa. İnşallah seneye bunu da böyle görürüz. İnternetten baktığımda bunun da böyle büyük beyaz çiçekli olduğunu gördüm arkadaşlar. Bu pembeli sarılı bir şeymiş. Bunlardan altı saksı daha var arkadaşlar. Ben de biliyorsunuz çoğaltma hastalığı var. Üretme hastalığı var. Onun için muhakkak yedeklerim. Emine ablacığıma da sonsuz teşekkür ediyorum. Böyle arkadaşlar. Şimdi size böyle başlamışken teşekküre birkaç teşekkür daha edeyim. Geçen yıldan kalan çiçekler arkadaşlar. Bakın bu da az sonra açacak. Bu taraftaki goncalar da dolu. Maşallah, subhanallah. Her yeri dolu, her yeri dolu arkadaşlar. Şöyle. Çınar begonyam arkadaşlar. Bu geldiğinde bir parmak bile yoktu. Zor toprağa soktum. Havacığımda görünce yazdım ki onu, ben bunu çok seviyorum, bana verebilir misin hava diye. Hava kim? Hava internet şeyde Instagram'da Hava Akbaş arkadaşlar. Talha'nın havası. Bana ziyarete de geldi sağ olsun. O tabi abla dedi, Talha'ya bırakmış. Bunun da hemen hemen bir yılı var arkadaşlar. Bakın bir yılda böyle oldu. Çok teşekkür ederim kendisine. Çınar begonyam. Eskilere olan özlemimi de takipçilerim sayesinde, çiçek dostlarım, çiçek arkadaşlarım sayesinde gideriyorum arkadaşlar. Çünkü bunlar geleneksel çiçekler, çok çiçekçilerde satılmıyor.
Bu da bu güzel çiçekli e, hanımda hikayesi ilginç arkadaşlar. Semra Hanımcığım getirmiş bunu da İzmit'te ama İzmit'e uzak baya. O da Darıca'dan galiba. Gebze'den mi Darıca'dan mı köye sonradan gitmiş. Ben paşa çadırı çok istiyorum, çok seviyorum deyince sağ olsun bunu paşa çadırı zannedip Özcan Çiçekçiliğe bırakmış arkadaşlar. Kendisiyle telefonla konuştuk ve de yazışıyoruz. Hiç daha yüz yüze gelmedim. Bu da küçük bir şeydi. Aynı gün Güller de gelmiş oraya. O da bir çiçeğini kaybetmiş. Özcan Çiçekçilik'te bıraktığını zannetmiş. Ben ilk önce hatta ona teşekkür etmiştim. Ama bunu Semra getirmiş. Bir karışıklık olmuş arkadaşlar. Semracığıma da çok teşekkür ederim. Çiçeğini görüyor. Paşa çadırı hevesim kursağımda kaldı zannediyorsanız yanılıyorsunuz arkadaşlar. İşte benim paşa çadırım. Nereden geldi derseniz İstanbul Çavuşbaşı Zehra Samast. Çok teşekkür ederim arkadaşım. Bu arkadaşlar iki üç tane kocaman yaprağı vardı. Kargoda çok oyalandı. Bayram girdi araya. Bir de şey girdi. Tatil girdi. Hemen gelmedi. Telef olmuştu. Sade sapı kalmıştı. Bunun yanında aynalı telgrafla birkaç tane de sukulent vardı arkadaşlar. Onlar da çok güzel durumda. Aynalı telgrafı içeride salonda büyütmek istiyorum. Yukarıki balkonda. Bu o sadece kalan sap. Şöyle göstereyim size. Bu yaprakları verdi. İnşallah bu da çok güzel olacak. Böylece paşa çadırımda oldu arkadaşlar. Emine ablaya, Havva'ya, Semra'ya, Zehra'ya hepsine çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Benim şimdi neden bu kadar uğraşıp tohum toplayıp Türkiye'nin her yerine tohum göndermek istediğimi anlıyorsunuz umarım. Çiçek sevgisi böyle bir şey. Kendimizde olanı herkeste olsun istiyoruz. Ben de Emine ablanın o kadar çok çiçeği var ki Emine ablanın, Emine ablada da benim çok çiçeğim var. Nilüfer'i hiç söylemiyorum bile. Zaten e, bir şeyi istediğimi hissettiği an Nilüfer hazır ve nazır bekler arkadaşlar. O benim artık kardeşim gibi bir şey oldu. Ailece de görüşüyoruz. Emine abla da öyle. Kalıyorlardı, vakitte geçiriyoruz. Ee, çiçek dostluğu, çiçek arkadaşlığı bizde can dostluğuna dönüştü arkadaşlar. Bu tabii herkeste böyle olacak diye bir şey yok. Ama olanla oluyor. Elektrik tutanla. Atlas'ın dalını görüyor musunuz? İlk ektiğimi.
Nasıl? Ama gene de çiçek vermiş. Bu atlaslar bir de arkadaşlar e, biraz geçen yıl çıka, e, çıkan yapraklar farkındaysanız hep goncaya durmuş. Bakın bu yıl çıkanlar arkasından daha güzel gözüküyor. Göstereyim size. Bu yıl, yılın filizleri arkadaşlar goncaya durmuyor. Üstünden herhalde bir kış geçmesi gerekiyor bir yaprağın çiçeğe durması için. Şimdi arkadaşlar şunu anlatayım size. Çiçekler tek yıllık mı, çok yıllık mı? Hangileri böyle? Bu benim geçen seneki vanilyam. Bunu ben kışın kapalı balkona aldım arkadaşlar. Ektim, bir daha toprağını hiç değiştirmedim. Daha da herhalde bir iki sene değiştirmem. Çünkü yeterli, çökmedi aşağı. Bunu da aynı toprakla ektim. Göstereyim size, bildiğiniz gübre yani. Çoğu da gübre. E, gübre çok hoşuma giderse, dığıl dığıl olursa toprak bile karıştırmıyorum arkadaşlar. E, bu geçen seneki vanilya. Bayağı hırpalanmıştı kışın, yaza çıkarken. Daha doğrusu içeride hırpalanmıyorlar arkadaşlar. İçeride gelişmelerine devam ediyorlar kapalı balkonda. Ama içeriden dışarı ilkbahar geldiğinde çıkardığınızda kaybedersiniz. Çiçeklerinizi öyle kaybedersiniz arkadaşlar. Çünkü uyum problemi yaşıyorlar. Kurtardı bu kendini. Pentas. Bu da geçen yılda. Bakın düzeldi. Gonca çıkarmaya başladı. Bunlar iki taneydi. Bir de koyu pembesi vardı. Bunlar da kışın dışarıda, kışınki videolarda var zaten. Kışın içeride kapalı balkonda full açtılar arkadaşlar. Hiç kış gelmemiş gibi hissettiler. Balkonun ısısı bunlara yetti. E, çift cam balkon arkadaşlar. E, dışarısı gibi değil tabii. Çok sıcak da değil ama. Bir tanesi dışarı çıkınca uyum problemi yaşadı arkadaşlar. Koyu rengi gitti. Ama bakın bu şimdi burada çardakta küpelerin yanında tazecik tazecik dallar ve de yeni yeni şeyler çıkartıyor. Tomurcuklar çıkartıyor. Buradan da anlıyoruz ki Pentas'ta, vanilya'da tek yıllık çiçek değil. Vanilya zaten çalımsı bir bitki arkadaşlar. Bu da bu yıl aldığım bir vanilya. Aradaki farkı göstereyim. Geçen seneki, bu yılki. Bunları iki tane aldım. Birini Kuşadası'ndaki sevgili arkadaşım. O da artık arkadaşlıktan dostluğa doğru ilerliyor ilişkimiz. Lütfiye Sunay hanımefendiye aldım arkadaşlar. Onunki de karşıda böyle astım. Nilüfer tatile giderken o tarafa sahibine götürecek. Size her zaman söylüyorum. Canlı çiçek kargo yapamıyorum. Elden şehir içinde bahçeme gelenlere tabii ki bol bol bahçemin zekatını veriyorum arkadaşlar. Ee, Hediyeleşmek çok güzel bir şey. Ben de bahçemde, balkonumda gördükçe arkadaşlarımın çiçeklerini çok mutlu oluyorum. Daha bahçede bir sürü hediye çiçek var arkadaşlar. Her seferinde videoda önüme geldikçe söylüyorum. Bakın bu da artık cansız kalıyor neredeyse ama yine de açmış arkadaşlar. Bundan bir iki yere ektim. Pembe atlas. Bunu da Ayşe ablacığım vermişti ama ilk geldiğinde onların balkon e, batıya bakıyor. Bizim bahçede batı cephesinde çiçek koyduğum bir yer yok. Çiçek bozuldu arkadaşlar. Ben de onu birkaç parçaya ayırdım. Şimdi size bir tane daha yıllık göstereyim. Bakın bu geçen sene benim annemden çelik olarak getirdiğim e, gelin damat <laughs> diyoruz, şekerpare. Sarkan cinsi masanın üstünde vardı arkadaşlar. Eski arkadaşlarım bilir. Yeniler bilmez. Daha sağ olsun bu ara aboneler hızlı geliyor. Çok teşekkür ederim kendilerine. Abone izlenmem yüzde kırk arkadaşlar. Abone olmayan izlenmeler yüzde altmış. İzliyorlar ama sağ olsunlar çok abone olmayı tercih etmiyorlar. Değer bulmuyorlar demek ki. Saygı duyarız. Ee, bu e, damat, gelin damat şekerpare yumru begonya çiçekleri arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel oldular. Geçen seneki yumrulardan çıktılar. İki tane de yukarıda var. Bunlar da bu yılkiler arkadaşlar. Bakın. Bu yılkiler de böyle. Bu da çok yıllık sayılır. Neden? Çünkü kaybolmuyor. Dün küpeler konusunda çok karamsardım arkadaşlar. Gerçekten küpeme çok canım sıkılmıştı ötekine. Ama bugün bu karamsarlık sevince bıraktı. Bakın küpem canlandı arkadaşlar. Yoğun bakım işe yaradı. Rabbime bin şükür olsun. Lütfiye Hanımcığım sormuştum bu çiçekleri açmıyor mu diye, açmaya başladılar. Böyle de güzelleştiler. Şunların güzelliğine bakın. Bunlar Kuşadası güzelleri arkadaşlar. Daha bir sürü var. Bakın cam güzelleri de sıcaktan ne oldu? <coughs> Ama <laughs> ama ay ama toparlanmaya başladı arkadaşlar. Ay gıcık tuttu. Bakın bu da açmaya başlamış. Böyle. Şöyle arkadaşlar. Bahar bahardır. Bakın küpeler canlanmış. Şuradaki küpeleri de göstereyim size. Dünkü karamsarlıktan sonra küpeler harika gözüküyorlar yine arkadaşlar. Tabii sıcağın götürdükleri artık gitti ama goncaları çok olduğu için devam ediyorlar.
Giden gider arkadaşlar. Kalan sağlar bizimdir. Zaten her aldığımız, her ektiğimiz dursa bu çiçekleri hiçbir yerlere sığdıramayız. Şu güzelliğe bakın. Bakın aynı saksıda siyah. Gözüküyor mu bilmiyorum. Ekranı göremiyorum arkadaşlar. Güneş çıktı gene. Ekranı göremiyorum. Bu güzellikler böyle hazır misafir çiçeklerimizi çiçek dostlarımızdan gelenlere teşekkür etmişken Mualla Hanımcığıma da teşekkür edeyim. Bahçemde bir gülü, bir bu. Başka neyi var? Bir tane hovartiyası var. Bir de sardunyası. Sardunya nereden geldi? Sardunya te Serap Kayme'den geldi arkadaşlar. Mualla Hanım'ı oradan bana. Gün güzelleri bakın. Bugün erken yakaladım onları. Ee, şeyinde güneş vurmalı. Bu da her sene krem rengi sarı açıyordu arkadaşlar. Bu sene daha çok beyaza kaçık bir e, çiçek. Bakın. Küpeye. Nilüfer'in küpesinde. Çok uzun ömürlüdür kendisi. Üst yaprakları yanmış arkadaşlar. Söylediğim gibi bugün bunları taşıyacağım. Gündüz gözüyle şunlara bir çekelim arkadaşlar. Ve de bunları da bir alalım. Böyle güneş varken. İzlediğiniz için, beğenileriniz için, yorumlarınız için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hayatınız bu güzel pes pembe ılgınım gibi pembe geçsin arkadaşlar. Hayatınızda e, koyu renklere, karalara yer olmasın. Sağlıkla, huzurla inşallah istediğiniz, beklediğiniz her çiçeğe sahip olmayı nasip etsin Allah. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarda buluşmak, görüşmek dileği ile. Kandıra'nın Ahmet Hacılar Köyü'nden, bizim bahçeden bütün bu güzelliklerle hepinize hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Sağlıkla kalın, huzurla kalın. Sizi seviyorum.